Zaten haber alamadı, çok acısı var da.
Ay ne olursunuz, ne olursunuz haber verin bize.
Haber alabiliyorsanız alıverin ama
Ölü de diri de mutlaka bir haberimiz olsun.
Benim köyüm uzak, benim kimsem yok.
Cumhuriyet tarihinin en büyük felaketlerinden biri olan Soma'daki maden faciası dünya basınında da geniş yer buldu. Facia Avrupa'dan Uzak Doğu'ya kadar birçok ülkede manşette yer aldı.
事故煤矿位于伊斯坦布尔以南约二百五十公里的马尼萨省。
İngiliz yayın kuruluşu B B C ana haber bülteninde ilk haber olarak verdiği Soma faciası ile ilgili protestoların olduğunu söyledi.
Und verzweifelte Angehörige, die zurückbleiben.
B B C ölü sayısının giderek artmasıyla ülke tarihinin en büyük maden faciasının yaşandığını aktardı.
Bis zum Morgen gab es noch so
İngiliz yayın kuruluşu Ankara'da sekiz yüze yakın protestocunun üniversiteden Enerji Bakanlığı'na yürüdüğünü duyurdu.
Noch in den Schächten tief unter der Erde. Die Suchmannschaft
Alman televizyon kanalları ise faciaya ilk haber olarak yer verirken Soma'daki muhabirlerine bağlanarak gelişmeleri izleyicilerine aktardı.
macht uns sehr zu schaffen. Da ist immer noch viel Gas und ohne Sauerstoff.
Alman birinci Devlet Kanalı A R D ve ikinci Devlet Kanalı Z D F, kömür işletmeciliği ve Türkiye'deki işletmelere ilişkin özel programlar yayınladı.
Passiert ist gerade Schichtwechsel. Besonders viele Bergarbeiter sind unter
Japonya Devlet Televizyonu da Çin Devlet Televizyonu'nun Soma'ya gönderdiği muhabirinin anlatımıyla faciayı ekrana getirdi.
Der Stollen zur tödlichen Falle. Hier Bilder einer Überwachungskamera. Der Strom
Almanya Cumhurbaşkanı Joachim Gauck ve Başbakan Angela Merkel, Türkiye'deki maden faciası dolayısıyla derin üzüntülerini dile getirdi.
Ministerpräsident Erdoğan ist nach Soma gekommen. Das ganze Land
Cumhurbaşkanı Gauck, Türk mevkidaşı Abdullah Gül'e gönderdiği taziye mesajında trajik maden kazasını acı ve derin üzüntüyle öğrendiğini belirterek kendisine derin hislerle başsağlığı dileklerini iletti.
Kritik an der Sicherheit der Mine lässt Erdoğan nicht gelten. Der Stollen
Başbakan Angela Merkel ise Türk mevkidaşı Recep Tayyip Erdoğan'a yazdığı taziye mektubunda maden faciası ile ilgili haberleri derin bir acıyla takip ettiğini belirterek kendisine ve Türk halkına başsağlığı dileklerini iletti.
Lüc Walpot, Lüc, wie kommen die Rettungsarbeiten aktuell voran?
Soma'daki facia görsel basında olduğu gibi yazılı basında da geniş yer buldu.
Anlage ein Feuer ausgebrochen.
İngiliz Guardian gazetesi üç günlük ulusal yas ilan edilen Türkiye'de facianın ardından ölü sayısının giderek arttığını yazdı.
In der brennenden Zeche eingeschlossen sind, ist unklar, da die Retter keinen Kontakt haben.
Independent gazetesi ise ölü sayısının yükselmesiyle Soma'daki facianın ülkenin en büyük maden kazası olduğuna vurgu yaptı.
Gazete halen siyasi tansiyonun yüksek olduğu Türkiye'de İstanbul ve Ankara başta olmak üzere birçok kentte protesto gösterilerinin düzenlendiğini, Enerji Bakanı Taner Yıldız'ın madeni ziyareti sırasında da halk arasında gerginliğin yaşandığını yazdı. Financial Times gazetesi C H P'nin iki hafta önce Soma'daki maden kazaları ile ilgili Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği önergenin reddedildiği haberinin bu felaketle birlikte siyasi bir kavgayı ateşlediğine dikkat çekti.
Yol ver, yol ver, yol ver. Kaç, kaç, kaç. Yol ver.
Amerika'da yayınlanan Wall Street Journal gazetesi de kazanın Türkiye'nin halk sağlığı ve güvenliği kayıtlarının korkunç yüzünü ortaya çıkarmasının yanında ülkenin ilk başkanlık seçimlerine üç ay gibi kısa bir zaman kala hükümete karşı öfkeyi şiddetlendirdiğini ileri sürdü. Amerika'da New York Times gazetesi iki yüzden fazla kişinin hayatını kaybettiği kazada yaşamını yitirenlerin yakınlarının ise facianın nedenini bilmek isterken ülke genelinde de protestoların düzenlendiğini yazdı.